आंखों पे धूप सी ऐसी पड़ी है, ख्वाब जो
Biz karı koca olmadan önce iki dost olacağız. Yani Bayan Thapki, benim dostum olmaya var mısın?
सोने कहा दिल की सुनी है, पल के मूंदी निकल गए।
Dhruv gerçek bir kahraman. Thapki, ben Dhruv'la çok mutlu olacağına inanıyorum.
Senden benim olmanı istiyorum. Sonsuza kadar Thapki.
Bana tek bir söz vermeni istiyorum. Kızımı asla üzmeyecek ve onu ağlatmayacaksın.
O ben değildim. Sen benimle değil, Bihaan'la evlendin.
Thapki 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 thap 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 thapki thap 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 thapki thapki pyar ki thap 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 thapki thap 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 thapki thap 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 thapki pyar ki.
Herkes öyle mutluydu ki. Şimdi onlara ne diyeceğim ben? Bütün hayallerim paramparça oldu. Ama onlara gerçeği söylemek zorundayım.
Benim hala aklım almıyor. Çocuğuma nazar değdi, bundan eminim. Thapki. Zavallı kız. Buradan giderken perişan bir haldeydi. Ailesi durumu öğrenince ne olacak hiç bilmiyorum. Balvinder, beni dinle. Ne yap ne et, Thapki'yi geri getir.
Hayır babaanne. Bu evde olan bitenlerden sonra bizden uzak durması daha iyi olur.
Dhruv, Dhruv. Dur, dinle beni oğlum, dur.
Thapki Bihaan'ı bırakıp böyle çekip gidemez. Gelecekte bir gün Dhruv'un hayatına geri dönerse ne yaparım? Buna izin veremem. Bihaan, onu kandırmış da olsan, Thapki artık senin karın canım. Baban seni her zaman öz oğlu olarak kabul etti. Bu da onu bu ailenin gelini yapıyor. Bir gelinin evi terk edip çekip gitmesi de bugüne kadar Pandey ailesinde görülmemiş bir şeydir. Üstelik iki gözü iki çeşmeydi. Zavallı o halde ne yapar, nereye gider? Olan oldu artık, bunu değiştiremeyiz. Ama Bihaan, Thapki'nin bundan sonra başka bir haksızlığa uğramaması için elimizden geleni yapabiliriz. Ne olursa olsun buna asla izin veremeyiz.
Anne, benden istediğini yerine getirdim. Thapki Dhruv'un hayatında yok artık. Hal buyken neden?
Bihaan, Thapki hayatına senin karın olarak devam etmediği sürece bir gün Dhruv'un hayatına geri dönmesi asla imkansız değildir. Merak etme. Senin bir şey yapman gerekmiyor. Baban halleder. O ne gerekiyorsa yapar.